Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkunç asansör, korku asansörü 1 çekiyoruz ve bu ilk videom sesimle. Yani sesimle çektiğim ilk videom. Ben sesimi şey yapmıyordum videolarda. Evet arkadaşlar, şimdi korku asansörüne bindik. Gidiyoruz. Kaç saniye kaldı? 9. Arkadaşlar, arkadaşlık isteği atmak isteyenler adım Gamze33WW. Hadi. Bu da kardeşim Gamze Nur 33.333. Gamze Nur benimki Gamze. Ha, bura nere be? Palyaço bu. Ay, o neydi? Yanımdan geçti arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Abo, kaçmıyor, gitmiyor. Kaç kaç. Eğer korku asansörü 2 gelmesini istiyorsanız aşağıdaki like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abo, gitmiyor ki. Bitti arkadaşlar. Şimdi 23. Ben şuraya gideyim, önlemimi alayım. Belki korkunç bir şey çıkar. Ay çok güzel. Kim yapıyor lan bu ışığı? Ya bir çekil çekil, kolyesini falan takmış. Faresi var. Hih, düşürdün mü beni? Sen beni mi düşürdün? He? Beni mi düşürdün sen? Ama. Selamun aleyküm. Oh, oh. Abo. Uf ya, öldük. Bu korku karakterini bilmiyorum arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Bu arada arkadaşlar kardeşim de oynuyor. Yanımda şu an. Konuşsana. Ne oldu? <laughs> Konuş. Evet arkadaşlar. Söylediğim gibi 12'de Gamze Nur 3333. Hadi açıl bir kel. Hey sen kel. Bana bakar mısın? Niye kelsin oğlum? Biraz saç tak kendine, saç. Kel kel <laughs> dolaşıyor ortalıkta gerçekten de. Hadi lan kapı da açıl. Aha ben bunu çok seviyorum çünkü Buraya giriyorum diyecektim ama giremedim. Palyaço beni öldürdü. Palyaço mu? Palyaço mu? Ben hala onu çözemedim. Ana iç içe girmiştik bir. Zehra İkiz. Zehra İkiz. İkiz. Anlamadım ama neyse. Hadi bakayım, hadi hadi kapan kapan. Abo. Hemen çıkalım şuradan. Kim var orada? Biri mi var? Ana. Ana. Kardeşim var mı? Eren sen niye <laughs> oraya girdin?
Ne?
Orada
Yakalanmak için nereye gidiyorlar?
mı saklandın?
Evet.
Hadi açıl, açılsana ya. Hadi. Hey. Açıl.
Ama o beni görmedi.
O öbürlerine saldırırken biz hep oraya saklanıyoruz. Ben de ışık tutuyorum. Hadi. Lan açılsana.
Ha, 1-1-0 olacak, az kaldı.
Anam bu ne?
Oha.
Ne ara geldi o?
Kapıda bekliyormuş bizi.
<laughs> Kapıda selamun aleyküm diyor. Bunlar ne be? Altınlar mı alalım mı? Alsana al. Al. Al, alınmıyormuş. Neyse. Bu ne? Kapı. Gir. Gir.
Giremiyor.
Aa. Buna da girilmiyor. Oh.
Ben neden giremiyorum?
Gir. Girilmiyor.
Tek geleceğim, gidin siz.
Altını alalım. Ela bekle, ben de geliyorum.
Bye. Ben gittim valla kapıda.
Tamam bekle, biz beraber gidelim.
Allah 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 Allah. Öldüm ben.
Öldün mü?
Evet.
Ya keşke ben de orada olsaydım. Niye söylemedin ki? Bir daha yeni öldü. Hadi. Bir keltoş geldi yine. <laughs> Hey sen benim kankamsın artık. Şşt. Adı ne? Alato Demogorgon. Alato Demogorgon. O ne be? Roman yazdı herhalde. Ana.
Oo Granny.
Granny. Ben daha yeni gördüm o yüzden. Sopası var vallahi sopası var. Kaç.
Ay kaç kaç lan kaç.
Allah gitmiyor.
Kız da bizi burada bekliyor.
Granny. Granny'yi bilirsiniz arkadaşlar yani. Kapıda bizi bekliyor.
Granny gidiyor.
Abo.
Selam. Beraber. Haber.
<laughs> Nerede?
Aa.
Nerede? Abo.
Sopasıyla bir tane vurdu, öldüm.
Hayır hayır.
Ölme, ölme. Ne olur. Ölme. Neredesin Granny? Granny. Ben yatmak istiyorum. Çok geberdim. Ana bitti. Aa, Zehra'nın yüzü çok güzel yalnız. Ama neden fare taşıyorsun ki omzunda?
Faresi.
Ben ilk başladığımız gibiyim. Neden nasıl üstümüzü değiştiriyoruz bilmiyorum. Bilenler varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Bakın Alata Domegorgon. Doman yazmış. Hadi.
Açılıyor.
İnşallah siren kafa çıkar. Anam. Çadırlara giriyoruz Ela biz.
Evet, burada çadırlara gidiyoruz be. İnşallah girebiliriz.
Koş koş. Çadıra gir.
Koş koş lan koş.
Koş.
Aa, ben en büyüğüne gireceğim.
Evet, ortadakine girdim ben.
Ben ama
Önde mi? Hii.
tam girecektim, öldüm.
Öndeymiş ya. Kapıda beni bekliyor.
<laughs>
Demek ki beni görüyormuş. Bekle Ela, beraber gidelim.
Gel.
Gerçek adı Ela ama biz Gamze ismini çok sevdiğimiz için böyle yaptık.
Evet. Benimki olmuyor diye Gamze Nur yaptık.
Aynı isim oluyor diye. Gamze Nur da güzel bir isim. Hemen arkadaşlar.
17, 16, 15, 13, 13, 11.
Gel. Evet arkadaşlar. Hadi. Çık.
Ve üstü çıplak. Ve
<laughs> Ne? Hani la?
erkeğin.
Hani la?
Bir tane erkek var, öldü galiba. Ne oldu lan, öldürdü mü, ne yaptı?
Gel.
Ben gidiyorum. Ya ben.
Bence gidemezsin ki. Ama o yüze bak arkadaşlar, siz görmeyin bence bu yüzü.
Yo, korkunç değil aslında.
Çok hoş değil ama hiç güzel değil. Aa, ben burada ne yazıyor hiç bakmadım. Bakayım şuraya. Bak, fener yok. Bakayım.
Ne?
Help yazıyor. Yardım. Yardım istiyor. Heh, ne yapak şimdi?
Ama galiba öldürmüş.
Hani öldürürken kanla yazmış.
Öldürmüş yani, öldürmüş.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Arkadan çok ses geliyor diye durdurdum. Heh, kapattı, bu da gidiyor. 25 saniye. Of. Biz de gezelim böyle.
Şu an bacaklarım. Ne oluyor?
Hadi açıl açıl.
Açılmıyor. Açılıyor mu? Açıldı mı?
3, 2, 1.
Bakmadım.
Açıldı. Bak şimdi açıldı.
Siren kafa.
Granny. Ay Granny diyorum.
Hı.
Siren kafa. Unuttum. Lan herkes gitti, ben kaldım.
Var ya siren kafa benim kankam ha.
Benim de hani hatırlıyor musun? Hatta delilo çekiyorduk onunla.
Bir tane iskeletor vardı. Onlar delilo çekiyorlar.
Ben onun kankasıyım. Yani o benim kankam.
Allah geliyor geliyor vallahi geliyor.
Oradan mı geliyor? Vallahi mı geliyor? Billahi mi geliyor?
Abo.
Öyleydi.
<laughs> Oy ne oldu be? Oyun bug'a girdi.
Şu an ben öldüm. Yani.
Ya sessiz konuşalım. Arkadaşlar siren hair. Aa bak o da bir siren kafa. Dur.
Çok muymuş?
Hayır. Galiba. Yes yazalım. Yes.
Gel de öldür, gel de öldür.
Yes. Kafa.
Hı, bitti galiba.
Hadi. Arkadaşlar eğer bu videoya çok like gelirse gerçek hayat oynayacağız. Gerçek hayat oynayacağım. Hila ile böyle birlikte. Hadi. Açıldı mı?
Hadi açıl. Ya orada birisi var. O çıkırsa gördün mü?
Hadi açıl. Açılıyor.
Açıl.
Aha, nereden geliyor?
Nereden geliyor? Ben böyle bir etrafa bakıyorum.
Nereden geliyor? Yandan geliyor yandan.
Ha, yandan geliyor. Vallahi yandan geliyor. Allah beni kurtar.
Ben kurtaramam. Abo. İki yandan da geliyorlar.
Yok oradan gelmiyor.
Gelmiyormuş. Heh.
Hadi bitmez mi?
Abo öleceğim. Ölmedim.
Sakın gitme oraya. Aha bitti. Arkadaşlar burada böyle bir mantık var. Çıkıyorsunuz bilmeyenler.
Hı hı. Müzik mi diyor?
Biz eskiden bilmiyorduk, o yüzden onlar hep oraya çıktığı için biz de çıkıyorduk.
Bu yatakta müzik mi dinliyorum diyor.
Bir bakıyorduk.
Anlamadım da. Dans mı? Ne dansı oğlum? Korku asansöründeyiz şu an, ne dansı? Really go.
Kalk kalk kalk.
Ah bu şeytan.
Ben bunun içine hiç girmedim. Ben bunun içine gireceğim.
Ben girdim.
Bugün ben bunun içine gireceğim.
Ben kaçar.
Ben de kaçar.
Ben vallahi gireceğim.
Ben de vallahi gireceğim. Şu anda.
Bu ye.
Allah nasıl giriyorsun hemen?
Ben giriyorum. Allah. Arkadaşlar ben hatta şuraya bile çıktım. Oradan bir tane.
Allah beni öldürecek, yardım et. Ananı.
Hadi hadi gir. Al al. Hadi ya giremiyorum.
Sen hiç girdin mi oyun yani?
Girdim tabii, şu an bile giriyorum.
Ya ben giremedim habire ölüyorum.
Nasıl? Aha gitti. Elinde müzik aletiyle geziyor salak.
Ne olabilir?
Bunları nasıl alıyorlar ki? Ben zıplamayı almayı bilmiyorum.
Ve
Ay yürüyüşe bak. Ay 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 ay.
aynen aynen sen gidiyor. Ne zaman açacak, bir dakika bakayım. Bir bakıyor. O ben giriyorum.
Ben Baldi.
O baldi baldi baldi.
Korkunç öğretmen. Ben var ya giriyorum ha.
Evine, odasına, ev şey.
Aha beni bekliyor.
<laughs> Seni bekliyor. Gel şöyle
Abba öldüm. Kafam yarıldı. Kafam gövdemden ayrıldı. Allah seni kahretmesin Baldi.
Değil mi?
Galiba.
Oha. Lan. Doğar doğmaz öldürdü beni.
Ben daha yeni doğdum ve gidiyorum. Bak asansördeyim ben oradaki.
Gördüm.
Abba yürü yürü yürü. Aa gitti.
Ne oldu, bitti mi? Zaten ben doğar doğmaz öldürdü beni.
Ay müzik aletini ben alacaktım. Niye götürdü ki? Ay gitti.
İlk defa tek gidiyorum. İlk defa değil de yani iki kişiyle birlikte.
İlk defa mı? Hı. Bak bu sensin. Bu arkadaşlar kardeşim.
Evet. Kardeşim.
Hadi Ela yürü.
Kardeşim, kardeşim.
<laughs> Kafasının üstüne çıktım bak yine çıkacağım.
Dur ben çıkayım, dur. Dur ben çıkayım. Oh. Of, bu iki kişi ya çok zor.
Vah. Aynen ya.
İki kişi, Allah kahretsin.
Ben giriyorum ama içeri giriyorum.
Nasıl giriyorsun? Onlar onu kovalarken değil mi?
Kaç. Abo.
Ananı. Hayır hayır.
Of. Öldük arkadaşlar ama geri döndük. Hemen hop. Ama iki kişiler. İki kişiler. Hatta iki kişi değillerdi galiba. Sence? Abo.
İki kişi geldi ya.
Yürü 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 yürü. İçeriği size göstermek istiyorum arkadaşlar. Hayır ölmem ölme.
Ben içeri giremedim cidden.
Abo. Aşağı düştüm.
Ya çok kalabalık ya.
6-7 kişi var.
Tam da ben de kendimi göremiyorum. Abi de büyük bir yeri görüyorum.
Az önce buraya bir kişi mi geldi gibi geldi bana. Ve geldi.
Aha aha açılıyor.
Hı, açıldı.
Abo.
Ne bu?
Bunu ben biliyorum. Ben bundan korkmuyorum.
Ne?
Ben şunu alayım.
Oha. Ben bunu hiç içeri gitmedim. Bu sefer içeri gireceğim.
Evet arkadaşlar, içeriye giriyoruz. Giremiyoruz.
Giriyor muyuz?
Giriyor muyuz?
Aa, girebiliyormuş.
Aa, giriyor muyuz?
Ama yer
Abba, ananı satayım, yürü. Hayır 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 hayır.
girmeseydim daha iyiydi. Girmeseymişim daha iyiymiş.
Hadi gir.
Ben de girdim.
Girdik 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 girdik. Ana, bacakları niye o kadar kalın kız senin? Bacakları çok kalın.
Ayarlara girmiş. Ayarlarla oynamış öyle oldu.
<laughs> Roblox'un ayarlarıyla oynamış.
Ah.
Bacakları duba gibi.
Aha, birisinin de ayakları öyle.
Hatta.
Bak şunun yanındaki olan.
Hani.
Sarı saçlı.
Hı.
Onun da bacakları öyle. Neden öyle yapıyor?
Yo, onun bacakları öyle değil ki.
Evet öyle bak.
Değil. Aha. Bu ne?
Ne bu? Au.
Of, bu çok kötü ya. Sonic. Sonic mi? Sonic. Evet.
Nereden biliyorsun? Nasıl adını okuyabiliyorsun?
Okumuyorum ki ben, bazılarının adını biliyorum, söylüyorum Allah. Bak bunun ölürsek çok kötü bir şeyler olur.
Şey olur değil mi? Buraya gelecek galiba. Evet lan, buraya geliyor. Ölme.
Evet arkadaşlar, gördünüz ne geldiğini.
Ne geldi?
Çok kötü bir yüz. Bakın arkadaşlar, şu geldi. Buna benzer ama tek yüzü geldi Sonic'in. Sonic. Ay. Aylin en yüksek puanlı şu an. Ben de ay şöyle. Ben de üçüncüyüm. Dördüncüyüm. Hatta. Hadi açıl lütfen.
Ben bazı korkunç kişilerin evine girmedim.
Ben girdim. Ben çünkü hemen onlar sizle uğraşırken ben kaçıyorum içeri. <laughs> Ana.
Ama
Allah, bu ne?
of çok kötü ya.
Aho. Tövbe estağfurullah, bu ne? Ben buraya içeri gireceğim. İçeri hiç girmedim ben. No, lütfen gireyim.
Oo, ölmüyorsun bakıyorum.
Selamun aleyküm.
Abi içeri git lütfen hadi.
Allah'ın selamını verdik. Niye aleyküm selam? Gel. Ay, dilim tutuldu.
Ay.
Aleyküm selam demedin. Gir gir içeri gir. Bu kim ya? Sizin orada uğraşıyor şu an sizle. Ben kaçtım. Ama niye içeri yani kapılardan geçilmiyor ki? Dönelim.
Aa bitti.
Ya ben hiç içeri girmedim. Ya içeri girdim de yukarı çıkmadım hiç. Yukarı çıktım ama
Hala senin dediğin buymuş. Evet evet. Bunu da bacakları erkek gibi, öbür geri kalanı kız.
evet. Hı.
Hadi açıl. Lütfen açıl.
Ama şey gibi gözükmüyor mu bu insan?
Ne?
Böyle etek giymiş gibi.
Hı hı.
Kadın etek.
Hey bu ne? Ay gövdesi yok.
Bak etek.
Ay şu köşe yoktu. Uyuyor herhalde.
Evet uyuyor.
Ana.
Low, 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 low.
Slenderman. Ay ben de ona doğru koşuyorum salak gibi. Ay. <clears throat>
Gamze Nur 3 3 3 3 öldü. Abla korkunç mağarasına girdiğinde uyur mu bir insan?
Arkadaşlar ben niye zıplıyorum? Ben yapmıyorum. Neyse zıplayayım iyidir.
Zıplama ki.
Ana.
Anam.
Yürü git la.
Ben yeni yeni gidiyorum. Hadi.
Arkadaşlar. Ay. Dur dur yerine.
Oo ne çabuk geldi. Hadi ya birisi gelsin.
Yürü.
Oo abla birisi 100. 100 yapmış. Hatta 101 yapmış.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu gerçek hayat çekmemi istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi ve yorumlara hangi oyunu oynamamı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.